Sosyal medyada bir bayan cennet yok diye sohbet arasında söyledi. Cennetin katlarının olmadığını söyledi. Kafamız karıştı. Bu konuda bilgi verebilir misiniz demişler hocam.
Tabii sosyal medyada bir bayanın böyle bir sohbet etmesi zaten başlı başına bir problemdir. Yani erkeklere, yani bunlar
Çok var şu an hocam. Mesela çarşaflı da var, şeyli de var. Her türlü mesela bu sohbetleri yapanlar.
uygun olmayan, bizim kapımızda olmayan, aslında İslam fıkhına göre bakıldığı zamanda da yani burada şeriat adına, din adına, İslam adına bir şey yapacaksın, tebliğde bulunacaksın ama İslam'ı çiğneyerek bulunacaksın.
Hmm.
Yani bir bayanın e, bayanlara hitap etmesi olabilir. Bayanlara tebliğ etmesi olabilir ki olması gereken de budur zaten. Ama bir bayanın erkeklerin de bulunması muhtemel olan e, sosyal medya gibi herkesin girip de izleme ihtimali olan bir yerde bu şekilde bir program yapması e, aslında bakılırsa e, hoş karşılanan bir şey değildir. Ama konuyu o taraftan bakmayacağım. Konuyu zaten e, cennet yoktur, cennetin kademeleri yoktur ifadesi ki bu cevap verilmeye bile layık olmayan bir görüştür. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de açık ve net bir şekilde onlar için cennetler hazırlanmıştır. Cennetin sınıflarından bahsedilir, kademelerinden bahsedilir, isimlerinden bahsedilir ki yani bu kale alınmaması gereken bir işlemdir.
Peki bu konuşmayı yapmak e, ve dinleyen kişi de bunu aa tamam böyleymiş diye kabul etmek insanı küfre sokar mı hocam?
Yani cennetin varlığını inkar küfürdür. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de açıkça o iddet lil müttakindir, yani o açık bir şey.
Küfür. Ayet olarak geçiyor.
Lehum cennat ifadesi. Onlar için cennetler hazırlamıştır. Ve beşirillezine amenu ve amilus salihati, iman ve ameli salih işleyenlere müjdele. Neyi müjdele? Onlar için cennetler olduğunu, altından nehirler akan cennetler olduğunu müjdele.
Cenneti müjdeler. Cennetler oldu.
Bunun gibi daha birçok e, ayet-i kerimeler vardır.
Yani onu şey attılar mesela bana, o videoda gördüm ben mesela. İşte cennete gitmek için ölmeyi bekleyenler diyor. Boşuna beklemeyin diyor. Cennet diye bir size kötü haberim var diyor. Cennet diye bir şey yok diyor. Mesela onu da gönder atmışlar.
Bunu dinlememek lazım. Bunu dağıtmamak.
Peki dinleyen kişi, evet.
Bunu dağıtmamak lazım, bunu paylaşmamak lazım. Yani çünkü paylaşılması, dağıtılması prim, prim, e, prim verilmesidir, e, çoğalmasıdır.
Bize soru olarak atmışlar, onu da atmışlar özellikle.
Yani o fuzuli fuzuli bir konuşmadır yani. Rabbim hidayet nasip etsin diyelim.
Amin.